Selam millet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da yoldaş rank kasmanın birinci videosuyla karşınızdayım. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Enes. CT olarak başladık. Vertigo map'i sevdiğimiz map.
Aynen. Aynen. Alır mıyız kanka, ne diyorsun?
Direkt Isınma turunda valla iyilerdi ama
Alırız ya.
sen yine uçuyorsun. Bekle, benim canım çok.
Bir dakika.
Geri dönelim.
Aynen.
Altta bekle sen.
Ben şurada pusayım mı? Ya da
Tamam. Aynı anda gireriz. İkimiz de birden bakamaz o. Kaçtı.
4 can. Ah be. Canı çok az kanka. 31 vurmuşum. Şöyle arkadaşlar oyunun sesini biraz kısalım. Arkadaşlar bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorumlara da ne çekmek istediğinizi veya ne görmek istediğinizi yazarsanız çok seviniriz. Videoyu beğendiyseniz de paylaşmayı unutmayın. Evet, ilk roundu aldık, bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar Emre'nin de YouTube kanalı var. Altına linkini katacağım. Bırakacağım alta linki. Oraya da bakabilirsiniz.
Oo.
Of, çok kötü oldu ya.
MP9 var diye rushladım fakat adamlarda da pompalı varmış. Sıkıntı oldu.
Hayda.
Ya bir elden günahı olmaz ya. Adamlara avans bunlara.
<laughs> Öyle bir girelim bakalım.
Uzak tutacağım. Geliyorlar.
Galiba.
Oo.
Ah be, alırdım onu ya. 40 vurdum ona ya.
Sağlık olsun.
Neyse, alırız alırız.
Ben bugün asla güzel oynayamıyorum ya. Isınamadım bir türlü oyuna.
Vallahi ben de artık oynamaya çalışıyorum olduğu kadar.
Şöyle yapacağım. Flash attım. Kaç. Gösterdim. Aa,
Ya bunu nasıl vuruyor ya? Adamlar iyi ama biz onlardan daha iyiyiz.
aynen öyle.
Kaybedersek de sağlık olsun ama kaybetmek yok. Arkadaşlar videoyu paylaşıp bize destek verebilirsiniz.
Bomba burada geldi, diğeri de galiba.
Onu alırsın.
Çok iyi be.
Güzel. Keleş al.
Şöyle toplayalım bombaları da. Şöyle keleşi atayım mı sana? Hop.
Tamam. Diğerini uzak tutabilirsin. Rush'la. Çok iyisin. Keleş al kanka.
Hadi be. Nerede ya keleş? Heh. Çok güzel. Al kanka keleş. Hayda. Nereye attım ya? Çekeyim.
Şimdi rushlamamıza gerek yok ya. Uzaktan tutarız.
Aynen.
Şimdi 3-3 durum. Bu eller şey yapalım. Uzaktan infoyu alalım dönelim. Kaçalım.
Hop.
Kaç.
Hayda, üstüme rushlayacak.
Sen olsun geç işte.
Kaçtım ben, aşağı gel, aşağı gel.
Bu da gel.
Çok iyi be, çok iyisin ya. Ah be. <laughs>
Tamam, ısındıkça oynuyoruz ya.
Aynen. Arkadaşlar bu tip videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Emre'nin kanalı da var. Aşağıya linki bırakıyorum. Dilerseniz onun kanalına da göz atabilirsiniz.
Buradan geliyorlar. Merdiven sesi.
Döndüler. Bekle.
O da buradan gelecek sanırım.
Aynen geldi. Ses geldi.
Arkadan mı geliyor acaba?
Döndü muhtemelen. Aynen. İndirdim ben.
Ben de low'um, sen de bekle. Aynı anda çıkmamız lazım. Bombam var.
Ah be ya, yanlış oynadım ya. Yanlış oynadım ya.
Nereden biliyor peki yerimi?
Vallahi anlamadım ben de. Benim yüzümden ya. Ayarlayacağız, ayarlayacağız. Şöyle. Alırız ya bence bu maçı.
Aldık aldık, hiç sıkıntı değil.
Bekle başta rushlıyorlar bakalım. Yok, gelen yok.
Var. Bir kişi var.
Oy.
Ah be.
Adam güzel seçim yapmış çift barettayla.
Vallahi. Çift baret de bu arada benim silahım. <laughs> Atayım mı silah?
Güzel.
Ha, param var.
Hani zaten teröristlerde Glock çok vurmuyor ya.
Aynen ya. Ya şu Glock
Yelek almaya çok da gerek yok ki
adamlar çok mermi yapmış ama geldi.
ona direkt HS attım ben.
Diğeri de burada. Hop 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 hop. Kanka önüme geçme. Dur, aldık aldık aldık.
Sen çoksun canım.
Lan vuramadık low HP. Hop burada.
Bekle, ikimiz de vururuz. Aa.
<laughs> Ulan ikidir benim yüzümden ölüyoruz ha.
Vallahi yok be.
Neyse tamam. Biraz şey oynayak. Defans oynayak biraz.
Sen biraz bir hardcore moduna gir ya.
Yani bir hardcore moda.
Alttan burada olduğumuzu gelemediler henüz.
Sen kur bombayı.
Gördü. Kuruyorum.
Aldım.
Çok iyi.
Hop. Çok iyi be.
Oy.
<laughs>
Yanlışla yaptım.
No problem my friend.
İki kişi daha vurursam banlanıyorum.
Hayda.
Gaben verdiğin yarım saatlik ban bana etki etmez aslanım. Üstten rush var ha sen.
Hop burada. Hayda. Geldi diğeri önünde, arkanda.
Evet abi.
Ah be.
Çalıştıracağım. O an var ya burnum kaşındı. Burnumu kaşıdım.
<laughs>
Odaklanamadım ya. Mal mal bulamadım. Neyse, sağlık olsun.
Arkadaşlar ne kadar çok like atarsanız bu serilerin devamı o kadar çok gelecektir.
Geldi.
İyi güzel. Bekle. Bu adam buradaysa aynı anda rushlarız. Senin oralarda. Aa geldi.
Burada burada burada.
Aynen. Çok iyi rushladın ama.
Nasıl ya? 53 vurmuşum lan. Neyse hadi berabere bitirelim ya.
<laughs>
Al silah.
Alttan gitsene.
Alttan gidelim.
Hop kapı geldim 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 geldim.
Burada.
Bekle.
Bekle. Bekle. Hop hop. Ya üstüme rushladı. 26 vurdum. Çok iyisin be. Hadi alalım ya. Alttan gidiyorum.
Aynen.
Ya bu adam nereden biliyor ya? Orada.
O da mı burada?
Hı hı. Arkadan dolanacak.
Arkadan geliyor aynen. Buraya gelir mi?
Bence gelmez oraya ya. Direkt sisin içinden girer diye düşünüyorum da.
20 saniye var. Sıkıntı olmaz.
Gördün.
Görmedim.
Önünde.
Ah be. Kötü vurdu.
Sağlık olsun. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Yoldaş serimizin ilk mağlubiyetiyle karşınızdayız. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bu tip videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.